Oxford Üniversitesi fizik profesörü diyor ki, Orta Çağ duvar halısı sistemi modern yalıtımdan daha etkili olabilir. M I T mühendisi diyor ki, Hipokostlar modern yerden ısıtmadan yüzyıllar önce aynı prensibi kullanıyordu. Cambridge Mimarlık Bölümü diyor ki, Orta Çağ kaleleri pasif ısıtmada bize ders verebilir. Bilim insanları itiraf ediyor.
The alignment is nearly complete.
Orta Çağ ilkel değildi, dahiydi.
Then we proceed to the binding. The elements are unstable.
Ama biz onları barbarlık çağı sandık.
Be cautious.
Karanlık çağ dedik. Geriye baktık.
The shadows grow long.
Oysa onlar bazı şeyleri bizden iyi
We cannot falter.
Then we stand together.
biliyordu. Özellikle ısınmayı.
Aye, as one.
Çünkü mecburiyetten öğrenmişlerdi. Merkezi kalorifer yoktu. Elektrik yoktu. Ya akıllı olacaktın ya donacaktın. Onlar akıllı olmayı seçti ve öyle sistemler geliştirdi ki bugün bile geçerli. iki bin yirmili yıllarda sürdürülebilir mimarlık patlaması yaşıyoruz. Sıfır enerji binalar tasarlanıyor. Nereden ilham alınıyor? Orta Çağ'dan. Ya çünkü onlar zaten sıfır enerjiydi. Fosil yakıt yoktu, elektrik yoktu. Sadece güneş, odun ve dahiyane mühendislik vardı. Gelin modern bilimin hayranlıkla incelediği on Orta Çağ ısıtma tekniğine bakalım ve modern teknolojinin aslında binlerce yıllık bilgiyi yeniden keşfettiğini görelim. Videoyu beğenmeyi, deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve tarih içerikleri için abone olmayı unutmayın. onuncu dahiyane teknik: duvar halıları ve hava boşluğu yalıtımı. Başlayalım en basit ama en etkili teknikle. Duvar halıları. Ortaçağ kalelerinde duvarlar kalın taş, metre kalınlığında. Soğuğu emer, içeri yayar. Çözüm? Duvar halısı. Ama sadece süs için değil, mühendislik için. Nasıl asılırdı? Duvara birkaç santim uzaklıkta, çengellere. Duvar ve halı arasında boşluk kalırdı. Bu boşluk kritik çünkü hava yalıtkan, iyi yalıtkan. Su veya taştan çok daha iyi. Duvardan gelen soğuk havayı keser, oda havasına ulaşmasını engeller. Modern bilim ne diyor? Oxford Üniversitesi iki bin on dokuzda bir araştırma yaptı. Orta Çağ duvar halılarını analiz etti. Sonuç, hava boşluğu sistemiyle ısı kaybı yüzde yirmi beş azalıyor. Modern çift cam pencere prensibi aynı. İki cam arası hava boşluğu, yalıtım sağlıyor. Orta Çağ insanı aynı prensibi yüzyıllar önce keşfetmiş. Ama sadece hava boşluğu değil, halının kendisi de yalıtkan. Yün, kalın dokuma, ek koruma sağlıyor. Sonuç, çift katmanlı yalıtım sistemi. Hava boşluğu artı yün, halı. Dahiyane. Bugün kullanılıyor mu? Evet, modern binalarda hava boşluklu yalıtım standart. Duvar kaplamaları arasında hava boşluğu bırakılır. Prensibi kim icat etti? Orta Çağ insanı, bin yıl önce. Dokuzuncu dahiyane teknik. Isıtılmış taşlar ve termal kütle. D dokuzuncu teknik daha akıllı. Taşınabilir ısı. Kış gecesi. Yatağınız buz gibi. Nasıl ısınacaksınız? Orta Çağ çözümü.
Isıtılmış taş. Basit ama etkili. Büyük taş ocakta ısıtılır. Kızgın hale gelir. Bezlere sarılır. Yatağa konur. Saatler boyu sıcak kalır. Çünkü taş termal kütle. Isıyı depolar. Yavaş yavaş yayar. Modern bilim ne diyor? M I T termal depolama araştırması iki bin yirmide yayınlandı. Sonuç, taş en iyi termal kütle malzemelerinden. Özgül ısısı yüksek, enerjiyi uzun tutar. Orta Çağ insanı formülü bilmiyordu ama sonucu biliyordu. Taş sıcak kalır, seni ısıtır. Sadece yatak için değil, el ısıtıcısı için de. Küçük taşlar ceplerine konur. Bütün gün sıcak tutar. Zenginler metal kutular kullanırdı. İçine kızgın taş, kapalı, daha güvenli, daha taşınabilir. Bugün kullanılıyor mu? Evet. Termal kütle, modern sürdürülebilir mimaride kilit konsept. Beton döşeme, tuğla duvarlar. Gün boyunca güneşten ısı toplar. Gece yayar. Pasif güneş ısıtması deniyor. Orta Çağ prensibi. Modern uygulama. Hatta modern versiyonlar var. Tuz bazlı termal depolama. Aynı prensip. Sadece daha gelişmiş. Ama temel fikir Orta Çağ'dan. Sekizinci dahiyane teknik. Hipokost ve yerden ısıtma. Sekizinci teknik en gelişmiş sistem. Hipokost, Roma icadı. Ama Orta Çağ'da da kullanıldı. Özellikle zengin manastırlar ve saraylarda. Nasıl çalışırdı? Zeminin altında boşluk. Tuğla sütunlarla desteklenir. İçinden sıcak hava geçer. Fırın bir odada. Sıcak hava kanallarla diğer odalara taşınır. Zemin ısınır. Oda ısınır. Neden etkili? Çünkü ısı aşağıdan yukarı yükselir. Doğal konveksiyon, enerji tasarrufu. Şömineden farkı, şömine ısıyı yukarı, bacadan kaçırır. Hipokost ısıyı zeminde tutar. Modern bilim ne diyor? Enerji verimliliği açısından hipokost, modern kaloriferden daha iyi iyi olabilir. Neden? Çünkü sıcak hava yükselir, tavanda toplanır. İnsanlar yerde, ısı boşa gidiyor. Yerden ısıtma, ısı tam oturduğunuz yerde. Verimlilik maksimum. Orta Çağ'da yaygın mıydı? Hayır, çünkü pahalıydı, karmaşıktı. İnşaat zor ama bazı yerlerde vardı ve çok etkiliydi. Deneyimleyen herkes övüyordu. Bugün kullanılıyor mu? Evet, modern yerden ısıtma popüler. Özellikle lüks evlerde. Prensip tamamen aynı. Sadece fırın yerine kalorifer var. Tüpler yerine borular. Ama temel fikir iki bin yıllık. Roma'dan Orta Çağ'a, Orta Çağ'dan bugüne. Yedinci dahiyane teknik, yatak perdeleri ve mikro iklim. Yedinci teknik daha kişisel, yatak perdeleri. Orta Çağ yatak odası soğuktur. Şömine belki var ama yetersiz. Çözüm? E yatağın etrafını tamamen kapatmak. Perdelerle, kalın kumaş, kadife veya yün her taraftan asılır. Yatak bir kutu haline gelir. İçinde ne olur? Mikro iklim oluşur.
Vücut ısınız perdelerin içinde kalır. Dışarı kaçmaz. Modern bilim ne diyor? Mikro iklim konsepti bugün enerji tasarrufunun temel prensibi. Tüm evi ısıtmak yerine sadece kullandığın alanı ısıt. Verimlilik artar. Yatak perdeleri bunu yapıyor. Tüm oda soğuk, sadece yatak içi sıcak. Etkili mi? Cambridge Üniversitesi iki bin on sekizde test etti. Yatak perdeleriyle iç sıcaklık dış sıcaklıktan on derece daha yüksek olabiliyor. Sadece vücut ısısıyla, ek ısıtma olmadan. Bugün kullanılıyor mu? Doğrudan değil. Ama prensip geçerli. Uyku tulumu aynı fikir. Vücut ısısını tutan kapalı sistem. Bazı modern tasarımcılar yatak perdesini yeniden keşfediyor. Sürdürülebilir tasarım olarak. İyi, çünkü tüm evi yirmi iki dereceye ısıtmak yerine sadece yatağı ısıtmak çok daha verimli. Orta Çağ insanı bunu sezgiyle biliyordu. Biz formülle öğrendik. Altıncı dahiyane teknik, mutfak entegrasyonu ve atık ısı kullanım. Altıncı teknik pratik zeka. Mutfağı ısı kaynağı olarak kullanmak. Orta Çağ kalelerinde mutfak sürekli çalışır. Yemek pişirilir, ekmek yapılır, fırın yanır. Büyük miktarda ısı üretilir. Boşa gitmez, yaşam alanlarına yönlendirilir. Nasıl? Mutfak yaşam alanlarına bitişik tasarlanır. Duvarlar paylaşılır. Isı duvarlarda taştan geçer veya mutfağın üstünde yatak odaları. Sıcak hava yükselir. Üst kat ısınır. Bazı kalelerde mutfak bacaları yatak odalarından geçer. Baca sıcak, oda ısınır. Modern bilim ne diyor? Atık ısı geri kazanımı bugün enerji verimliliğinin en önemli alanlarından. Endüstriyel tesislerde üretim ısısı geri kazanılıyor. Isıtmada kullanılıyor. Veri merkezlerinde sunucu ısısı toplanıyor. Binaları ısıtıyor. Prensip, Orta Çağ mutfağıyla aynı. Zaten üretilen ısıyı kullan. Boşa gitmesin. Bugün evlerde kullanılıyor mu? Kısmen. Açık mutfak tasarımları ısı paylaşımını artırıyor. Ama tam entegrasyon yok. Çünkü modern klimalar ısı kontrolünü kolaylaştırdı. Ama sürdürülebilir tasarımda yeniden ilgi görüyor. Çünkü enerji tasarrufu sağlıyor. Orta Çağ insanı israf etmezdi. Her ısı kaynağı değerlendirilirdi. Biz öğrenmeye başladık. Beşinci dahiyane teknik, İnsan yoğunluğu ve metabolik ısı. Beşinci teknik, biyolojik. İnsan vücudu ısı kaynağı. Bir insan yaklaşık yüz watt ısı üretir. Sürekli. Metabolizma. Bir odada on bir kişi yüz bir watt, bin watt, bir kilowatt. Küçük ısıtıcı gücünde. Orta Çağ insanı bunu biliyordu ve kullanıyordu. Kışın büyük salonlarda şölenler düzenlenirdi. Yüzlerce kişi, kalabalık. Salonun sıcaklığı artardı. Sadece insan vücutlarından. Zenginler hizmetkarlarını stratejik kullanırdı. Kraliçenin odasının yanında hizmetçi odası. Duvar paylaşılır. İnsan ısısı geçer. Bazı kalelerde hizmetkarlar koridorlarda yatardı. Nöbet tutar gibi. Aslında ısı kaynağıydılar. Modern bilim ne diyor? Metabolik ısı hesaplaması modern H ve E A C Isıtma, havalandırma, klima tasarımında standart. Kalabalık odalarda ısıtma ihtiyacı azaltılır. Çünkü insanlar ısı üretir. Sinema salonları, konser salonları, okullar hepsi bu hesaba göre tasarlanır. Orta Çağ insanı formül kullanmıyordu ama sonucu biliyordu. Kalabalık sıcak demek. Bugün evlerde büyük aileler artık yok. Küçük haneler. İnsan ısısı etkisi azaldı. Ama prensibi unutmayın. Her insan küçük bir ısıtıcı. İ bedava. Sürekli çalışan. Dördüncü dahiyane teknik. Ahır entegrasyonu ve hayvan ısısı. Dördüncü teknik daha radikal. Hayvanlarla birlikte yaşamak. Ortaçağ köylü evi genellikle iki katlı. Alt kat ahır, üst kat yaşam alanı. Neden? Sadece güvenlik değil, ısı da. Hayvanlar ısı üretir. İnek, at, koyun, hepsi metabolizma. Sürekli ısı. Ahır sıcak kalır. Sıcaklık yükselir. Üst kata geçer, zemin ısınır. Aile ısınır. İğrenç mi? Belki. Ama etkili mi? Kesinlikle. Modern bilim ne diyor? Hayvan metabolizması insan metabolizmasından daha güçlü. Bir inek yaklaşık altı yüz watt ısı üretir. altı insan gücünde. beş inek üç bin watt, üç kilowatt. Ciddi ısı kaynağı. Bugün kullanılıyor mu? Çiftlik evlerinde hala. Özellikle İskandinav ülkelerinde. Geleneksel tasarım korunuyor. Çünkü mantıklı. Enerji tasarrufu sağlıyor. Modern kentlerde? Hayır. E çünkü hijyen standartları, hayvan insan ayrımı. Ama prensip geçerli. Biyolojik ısı kaynakları değerlendirilebilir. Bazı deneysel projeler var. Şehir kompostu ısı üretiyor. Sera ısıtmasında kullanılıyor. Aynı fikir. Biyolojik aktivite ısı üretir. Boşa gitmesin. Kullan. Ortaçağ köylüsü bunu her gün yapıyordu. Biz yeniden keşfediyoruz. Üçüncü dahiyane teknik, zemin kaplamaları ve yalıtım katmanı. Üçüncü teknik basit ama etkili. Zemin yalıtımı. Ortaçağ kalelerinde zemin genellikle taş. Soğuk, çok soğuk. Çözüm, kaplama. Katman katman. Önce hasır, saman veya saz, kalın tabaka. Zemine ayak arası boşluk yaratır. Sonra halı, yün, kalın dokuma. Ek yalıtım sağlar. Bazı zenginler üç katman kullanırdı. Hasır, ince halı, kalın halı. Sonuç, çok katmanlı yalıtım sistemi. Her katman ısı kaybını azaltır. Modern bilim ne diyor? Ki çok katmanlı yalıtım en etkili yöntem. Her katman hava boşluğu yaratır. Hava yalıtkan. Toplam etki artar. Modern binalarda zemin yalıtımı standart. Köpük tabakalar, yalıtım levhaları, laminant döşeme. Prensip, ortaçağ hasırıyla aynı. Sadece malzeme değişti. Bazı sürdürülebilir tasarımcılar doğal malzemelere dönüyor. Saman levhalar, yün yalıtım. Neden? Çünkü çevre dostu ve etkili. Orta Çağ'ın kanıtladığı gibi. Bugün evinizde halı var mı? Isı için mi yoksa estetik için mi?
İkisi de. Ama ilk amacı ısıydı. Orta Çağ bunu biliyordu. İkinci dahiyane teknik, giysi katmanları ve kişisel termoregülasyon. İkinci teknik en kişisel olanı, katmanlı giyim. Orta Çağ insanı kat kat giyinirdi. Kış mevsiminde beş altı katman normal. İç çamaşır, keten gömlek, yün tunik, ceket, pelerin, kürk. Neden bu kadar çok? İyi çünkü katmanlar arası hava boşlukları yalıtım sağlar. Her katman ısıyı bir kez daha tutar. Toplam etki güçlü. Modern bilim ne diyor? Katmanlı giyim termoregülasyonda optimal strateji. Tek kalın giysi yerine birçok ince giysi daha etkili. Çünkü hava boşlukları, dağcılık, askeri operasyonlar, kutup araştırmaları hepsi katmanlı giyim kullanır. Orta Çağ insanı dağcı değildi ama prensibi biliyordu. Sadece kış için değil, gece içinde. Yatakta şapka, eldiven, çorap hepsi giyilirdi. Vücut ısısının kaçmaması için her şey kapatılırdı. Bugün merkezi kalorifer, içeride tişörtle gezebiliyorsun. Lüks ama enerji maliyeti yüksek. Orta Çağ insanı enerji harcamıyordu, giyim harcıyordu. Hangisi daha sürdürülebilir? Giyim. Çünkü tek seferlik maliyet. Enerji sürekli maliyet. Bazı şirketler bunu keşfediyor. Ofis sıcaklıkları düşürülüyor. İyi çalışanlar katmanlı giyiniyor. Enerji tasarrufu yüzde otuz. Orta Çağ prensibi. Modern uygulama. Birinci dahiyane teknik. Pasif güneş tasarımı ve yönelim. En dahiyane teknik, en basit olanı, güneşi kullanmak. Orta Çağ mimarları binaları dikkatle yönlendirirdi. Güneye bakan. Neden? Maksimum güneş ışığı. Pencereler güney cephede büyük, kuzey cephede küçük. Mantık, güneş ısısını topla, soğuk rüzgarı engelle. Pencereler sabah güneşi alacak şekilde yerleştirilir. Oda ısınır, gün boyunca sıcak kalır. Kalın taş duvarlar güneşten ısı toplar, gece yayar. Termal kütle prensibi. Modern bilim ne diyor? Pasif güneş tasarımı sürdürülebilir mimarinin temel taşı. LEED sertifikasyonu, sürdürülebilir bina standartları. Hepsi pasif güneş tasarımını önceliklendiriyor. Güney yönelim, termal kütle, pencere yerleşimi hepsi hesaplanıyor. Om simülasyonlar yapılıyor. Sonuç, enerji tüketimi yüzde elli azaltılabiliyor. Sadece doğru tasarımla. Orta Çağ mimarları simülasyon yapmıyordu ama sonucu biliyordu. Güney sıcak, kuzey soğuk, basit. Bazı Orta Çağ kiliseleri mükemmel örnekler. Güney duvarları tamamen vitray pencere. Kuzey duvarları kalın taş. Neden? Işık için değil sadece, ısı içinde. Güneş ışığı hem aydınlatıyor hem ısıtıyor. Bugün modern binalar çoğu pasif güneşi göz ardı ediyor. Cam kuleler, her yöne eşit pencere. Sonuç, yazın aşırı ısınma, kışın aşırı soğuma. Klima çalışıyor yıl boyunca. Enerji israfı. Ortaçağ binası, yazın serin, kışın nispeten sıcak. Çünkü doğayla çalışıyor.
Ona karşı değil. Hangi sistem daha akıllı? Siz karar verin. Sonuç olarak işte size modern bilimin hayranlıkla incelediği on ortaçağ ısıtma tekniği. Duvar halıları ve hava boşluğu, iyi ısıtılmış taşlar ve termal kütle, hipokostlar ve yerden ısıtma, yatak perdeleri ve mikro iklim, mutfak entegrasyonu ve atık ısı, insan yoğunluğu ve metabolik ısı, ahır entegrasyonu ve hayvan ısısı, zemin kaplamaları ve yalıtım, giysi katmanları ve termoregülasyon, pasif güneş tasarımı. Her biri dahiyane, her biri fizik yasalarına dayanıyor. Her biri bugün hala geçerli. Şimdi düşünün, biz ilerleme kaydettik mi yoksa geriye mi gittik? Orta Çağ insanı sıfır enerji harcayarak ısınıyordu. Biz tonlarca fosil yakıt yakarak ısınıyoruz. Onlar doğayla uyumlu yaşıyordu. Biz doğaya karşı savaşıyoruz. Onlar sürdürülebilirdi. Biz değiliz. Ama onlar üşüyordu diyeceksiniz. Doğru. Bizim kadar konforlu değildi. Ama gezegeni yok etmiyorlardı. Biz ediyoruz. Denge nerede? İkisi arasında bir yerde. Ortaçağ tekniklerini modern teknolojiyle birleştirmek. Gi dahiyane prensipleri konforla entegre etmek. Duvar yalıtımında hava boşluğu prensibi, termal kütle depolaması, pasif güneş tasarımı, mikro iklim konsepti. Hepsi Orta Çağ'dan. Hepsi bugün kullanılabilir. Hepsi enerji tasarrufu sağlıyor. iki bin yirmili yıllarda sürdürülebilir mimarlık patlaması yaşıyoruz. Sıfır enerji binalar hedefleniyor. Nasıl başarılacak? Orta Çağ prensiplerini modern malzemelerle uygulamak. Bilim insanları itiraf ediyor. Karanlık çağ o kadar karanlık değildi. Bazı şeylerde bizden ilerilerdi. Özellikle doğayla uyum konusunda, enerji verimliliği konusunda, sürdürülebilirlik konusunda. Almanya'da bir deneysel proje var. Mittelalterliches Kriminalmuseum. Orta Çağ tekniklerini modern binada test ediyorlar. Duvar halıları, termal kütle, pasif güneş. Sonuç? Enerji tüketimi standart binadan yüzde kırk beş daha az. Sadece eski teknikleri uygulayarak. İsveç'te başka bir proje. Geleneksel ahır-ev kombinasyonu. Alt katta at ahırı, üst katta yaşam alanı. Kış aylarında merkezi ısıtma kullanılmıyor. Sadece hayvan ısısı ve pasif güneş. Aile rahat yaşıyor. Enerji faturası sıfır. Japonya'da geleneksel mimarlık yeniden ilgi görüyor. Tatami zeminleri, shoji perdeleri, kotatsu masaları. Hepsi mikro iklim prensibi. Tüm evi ısıtma yerine oturduğun alanı ısıt. Verimlilik maksimum. Demek ki dünya genelinde aynı sonuca varılıyor. Eski bilgelik modern sorunlara çözüm sunuyor. İklim krizi bizi geriye bakmaya zorluyor. Fosil yakıt çağı sona eriyor. Ne yapacağız? Cevap basit. Fosil yakıt öncesi döneme bakmak. Orta Çağ A. Onlar nasıl yapıyordu? Öğren, uygula, geliştir. Belki geriye dönmeliyiz. İleri değil, geri. Orta Çağ A. Doğaya saygıya, enerji bilincine.
Acı bir sonraki sefere kaloriferi açtığınızda düşünün. Bu enerji nereden geliyor? Nasıl üretiliyor? Ne maliyeti var? Orta Çağ insanı bu soruları sormuyordu. Çünkü enerji harcamıyordu. Duvar halısı asıyor, yeterince ısınıyordu. Güneşi kullanıyor, doğal ısınıyordu. Katmanlı giyiniyor, vücut ısısını koruyordu. Basit, etkili, sürdürülebilir. Belki biz çok karmaşık düşünüyoruz. Belki çözüm basit. Doğaya dön. Fizik yasalarını kullan. Enerjiyi koru, harcama. Orta Çağ insanı bunu biliyordu. Biz unuttuk. Şimdi yeniden öğreniyoruz. Bilim insanları araştırıyor, mühendisler tasarlıyor, mimarlar uyguluyor. Hepsi aynı yere bakıyor. Geçmişe. Orta Çağ A. Çünkü orada cevaplar var. Ve belki en önemli ders şu. Teknolojik ilerleme her zaman iyiye gitmez. Bazen yan yollara sapıyoruz. Bazen kaybediyoruz. Yap Orta Çağ'dan sanayi devrimine geçerken enerji verimliliğini kaybettik. Çünkü fosil yakıt ucuzdu. Enerji bol, israf önemli değildi. Şimdi fosil yakıt bitiyor. Gezegen ısınıyor. İsraf artık lüks değil, felaket. Ne yapmalıyız? Orta Çağ'ın bilgeliğine dönmeli. Ama modern konfordan vazgeçmemeliyiz. İkisini birleştirmeli. Akıllı yalıtım artı merkezi kalorifer. Pasif güneş artı elektrik. Termal kütle artı teknoloji. Sentez, geçmişle gelecek. Bilgelikle inovasyon. İşte sürdürülebilir geleceğin formülü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve unutmayın, ilerleme her zaman ileriye değil, bazen geriye bakmak gerekiyor. Orta Çağ bize çok şey öğretebilir. Dinlemeye hazır mısınız? Çünkü gezegenin geleceği buna bağlı ve çocuklarınızın geleceği. Seçim sizin. Modern konfor mu? Yoksa sürdürülebilir gelecek mi? Orta Çağ insanı diyor ki ikisi de mümkün. Sadece akıllı olmak gerekiyor. Ve onlar akıllıydı. Çok akıllıydı. Belki bizden daha akıllı. En azından bazı konularda.